Öğrencilerimiz İslâmi İlimler Fakültesine hangi formasyonla giriyorlar? Elbette ki Arapça formasyonuyla, özellikle de alanında yetkin ve neredeyse tamamı Arap asıllı olan hocalarımızdan oluşan kadroyla bir yıllık temel hazırlık eğitimini alıyorlar ve daha sonrasında 1+4 şeklinde formüle edebileceğimiz, yani o 4 yıllık fakülte hayatları başlamış oluyor. Fakülte müfredatını temel olarak şu şekilde tarif edebilirim, vasıflandırabilirim. Geleceğe yönelik daha sağlıklı bir vizyon çizebilmek gayesiyle geçmişi ve bugünü harmanlayan bir eğitim sistemini takip ediyor. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi İslâmi İlimler Fakültesini diğer fakültelerden ayıran en temel vasıf hiç şüphesiz ki %100 Arapça eğitimi benimsemesi. Hatta bu alanda fakültemizin kesinlikle öncü bir yeri olduğunu söyleyebiliriz. Diğer fakültelere mihmandarlık yaptığını söyleyebiliriz. Peki neden Arapça bir eğitim dilini tercih ettik? Çünkü kadim ilim geleneğimizdeki orijinal referanslarımızı kendi orijinal dilinden okuyabilmek, bunların daha iyi fehmedilebilmesi, yine dilin dile daha çok nüfuz edebilme, böylelikle bizim anlayışımızı daha çok arttırabilmemiz hedeflenmektedir. Tabii ki öğrencilerimiz için bunu hakikaten çok önemsiyoruz. Arapça eğitimin yanı sıra elbette ki öğrencilerimizin Türkçe akademik olarak desteklenmesi de bizim için çok önemli. Bu nedenle öğrencilerimizin bu tarafını destekleyebilecek, bu tarafına hizmet edebilecek çeşitli o eğitim programlarında faaliyette tutuyoruz. Öğrencilerimizin tabii ki niyetlerine göre ulvi kazanımlarının yanı sıra iş imkanları olarak da şunları kısaca özetleyebiliriz. İslâmi ilimler alanında akademik hayatına devam edebilir. Yine MEB bünyesinde din kültürü öğretmenliği ve meslek dersi öğretmenliği kanalıyla ilerleyebilir. Veyahut da yurt içi ve yurt dışında pek çok hizmet kalemi bulunan Diyanet çatısı altında görevine devam edebilir. Aynı zamanda öğrencilerimizin temel olarak Arapça dil becerilerini kazanmasından dolayı tercüme ve yine tercümeye bağlı çeşitli sektörlerde iş imkanları mümkündür. İnşallah hayatınızda, eğitim hayatınızda sizin için en doğru ve insanlık için en faydalı bölümü seçmeniz duasıyla diyorum. Sağlıcakla kalın.